Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok hafif ve yumuşacık trileçe yapacağız. Son zamanlarda benden çok istenen bir tatlıydı. O yüzden bu şekilde hazırlamak istedim. İlk olarak kekini yapacağız. 5 tane yumurta, 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu kullanacağız. Karıştırma kabımın içine 5 tane yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı şeker ekliyorum. Bardaklarımın ölçüsü standart 200 ml. Daha sonra yüksek devirde yaklaşık 5-6 dakika çırpacağım. Yumurtaların oda sıcaklığında olması önemli. Aynı zamanda çırpmış olduğumuz kabın kuru ve temiz olması gerekiyor. Bu kıvama geldiği zaman üzerine 1,5 su bardağı un ekliyorum. Vanilya ve kabartma tozunu da ekledikten sonra kuru malzemeleri eliyorum. Silikon bir çırpıcı ya da spatula ile alttan üste doğru dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Artık burada mikser kullanmıyoruz. Büyük boy kare borcam kullandım. Çok az sıvı yağ ile borcamımı yağlıyorum. Hazırlamış olduğum kek harcını borcamıma alıyorum. Önceden ısıtılmış 160 derece fırında yaklaşık bir 25 dakika kadar pişireceğim ama her fırın farklı olduğu için dikkatli pişirmekte fayda var. Bu süre uzayabilir ya da kısalabilir. Şimdi şerbetini hazırlıyoruz. 4 su bardağı sütü bu şekilde bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Eğer daha şekerli isterseniz ölçüyü arttırabilirsiniz. Bir kutu yani 200 ml de krema ekliyorum. Şeker eriyene kadar hafifçe bir çırpacağım. Kekim fırından çıktı. Sıcak kekin üzerine soğuk şerbeti döküyorum. Gördüğünüz gibi her tarafına gelecek şekilde dökmeye çalışıyorum. Keki delmenize gerek yok. Kendiliğinden zaten şerbetini çok güzel bir şekilde çekiyor. Soğuduktan sonra krem şanti süreceğiz. Bu önemli bir püf noktası. Eğer sıcakken sürerseniz krem şanti erir. Mutlaka soğumasını bekliyoruz. Bir poşet krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle çırpmıştım. Daha sonra kekimin üzerine yayıyorum ve buzdolabına kaldıracağım. Yaklaşık bir saat kadar bekleteceğim. Krem şantinin iyice donmasını bekleyeceğim. Sos için de 350 gram çilek kullandım. 150 gram da donmuş frambuaz kullandım. Toplamda 500 gram meyve kullandım. Siz hepsini çilek olarak da kullanabilirsiniz. Ya da farklı kırmızı meyveler de ekleyebilirsiniz. Rondodan geçirdikten sonra bu şekilde püre haline getirdim. Sos tenceresine alıyorum. Üzerine yarım su bardağı su ekliyorum.
4 yemek kaşığı şeker ekledim. 2,5 yemek kaşığı da nişasta ekleyerek karıştırıyorum. İsterseniz hazır meyveli sos da kullanabilirsiniz ama ben bu şekilde daha çok seviyorum. Kısık ateşte kaynayıp koyulaşana kadar pişireceğiz sosumuzu. Pişmiş hali de bu şekilde kıvamlı oluyor. Bunu böyleyken kesinlikle trileçenin üzerine dökmüyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi sıcak. Bu şekilde dökersek eğer alttaki krem şantiyi eritir. O yüzden mutlaka soğumasını bekliyoruz. Bir paket de vanilya ekledim. Sosumu iyice soğuttum. Şimdi artık trileçemin üzerine döküyorum. Her tarafına eşit bir şekilde gelecek. Bol soslu oluyor. Şimdi tam da çilek zamanı. Böyle yaparsanız çok lezzetli olur. Spatula ile üzerini düzeltiyorum. Benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatayla bu şekilde şeritler yapıyorum. Daha sonra bir kürdan ya da çöp şişle çizgiler atıyorum. Beyaz çikolata bu şekilde şekillenmiş oluyor. Ucunu peçeteyle silerseniz daha iyi olur. Burada şeritler benim gözüme biraz az geldiği için daha sonra biraz daha sıklaştırdım. Görmüş olduğunuz gibi aralara eklemeler yapıyorum. Süslemek için de krem şanti çırpmıştım. Bu şekilde bazı yerlerine küçük yıldızlıyla krem şanti sıkıyorum. Bu kısmı yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Burada bırakabilirsiniz. Çilek, frambuaz ve yaban mersinlerim vardı. Bunları da aralara ekliyorum.
Son olarak da kenar kısımlarına Antep fıstığı ekliyorum. Fındık, fıstık elinizde ne varsa onları kullanabilirsiniz. Ve bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli ve çok hafif oluyor. Bu arada mutlaka buzdolabında bir 4-6 saat kadar dinlendirip tüketmenizi tavsiye ederim. Ben burada henüz dinlenmeden trileçemi dilimledim ama ona rağmen kıvamı ve tadı çok güzeldi. İçi de bu şekilde bol sütlü, gerçekten çok güzel oldu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.